Evet sevgili aşkım, seninle Milano maceramızı tamamladık. Gerçekten çok verimli bir Milano gezisi olduğunu düşünüyorum.
Evet.
İliklerimize kadar Milano'yu hissettik. Sadece dün saat on birde Milano'dan indik. Sabah, şey akşam dokuza kadar. Dün akşam on birden bu akşam dokuza kadar Milano'da vakit geçirdik. Yani yirmi iki saat. Ama dolu dolu bir yirmi iki saat. Sanki bir haftaymış gibisine, gibisine gezdik. Nasıl mı oldu dersiniz? <laughs>
Zor oldu.
Zor oldu ama güzel oldu.
Güzel oldu.
Milano'daki zengin halinden de anladık. Fakirin halinden de anladık. Homeless'ın halinden de anladık.
Hepsini halinden anladık.
Her bir tarafını tattık.
Geri geldi.
yirmi iki saat dolu dolu bir Milano deneyiminden sonra şimdi La Spezia'ya doğru gidiyoruz ama La Spezia'ya giderken sıradaki durağımız ya Portofino ya da Sestri Levante olacak. Hangisi olacağını yol üzerinde karar vereceğiz.
Evet.
Bu konudaki kararı Ayşen'e bıraktım.
Yani
O duruma göre karar verecek.
şu an çok yorgunum Portofino'ya gitmek için aslında. Ama o kadar gelip de Portofino'ya gitmeden de görmeden de geri dönmek beni üzer açıkçası.
Hmm, bakacağız. Öyle. O zaman sizi yol manzaralarıyla baş başa bırakıyorum. Evet. Daha çok yansıdığı için bizi görüyorsunuz. Böyle. Tschüss. Evet. Sestri Levante'den merhabalar. Şu an gece yarısı Sestri Levante'ye indik. Bölgenin gençleri belli ki burayı tercih ediyorlar. Gençler akın akın trene doğru geliyorlar. Onlar herhalde buradaki farklı kasabalarda yaşıyorlar. Oralara gidecekler. Bu sokak tren istasyonundan sonrası karşılayan ilk sokak. Böyle dümdüz bir sokak demeyeyim, cadde. Cadde üzerinde resmen doksanlardan kalma dükkanlar. Bu direkt cadde doksanlardan kalma diyebiliriz. Değil mi Ayşen Hanım?
Hmm.
Mutluluklarım tazedir. Üç beş kilo sana, <laughs> üç beş kilo sana bu değil mi?
Denizimize girdik. Nasıl keyifler?
Güzel serinledik. Güzel oldu.
Ee,
Ee, şimdi de şeylerimizden, tuzumuzdan arınınca daha hoş olacak.
hadi bakalım.
Deniz çok güzeldi. Ee, plaj fulldü. O yüzden kapattılar plajı.
<laughs> Biz ama sabah beşte oradaydık.
O da değişiktir. Evet.
Ha chiamato per sapere, però io dico, guarda, io te lo dico, sei stato l'unico offerente, complimenti.
Caso.
Nereye gidiyoruz aşkım?
Nereye gidiyoruz?
Framura'ya gidiyoruz.
Framura'ya gidiyoruz.
Ama nereden çıktık?
Ee,
Sestri Levante'den çıktık.
Levante'den çıkıyorsun, aklıma geldi.
Peki. Peki. O zaman o zaman ne?
Kafam çok karıştı deminden beri. Monterosso'lar, Portofino'lar falan.
Ee, anladım. Çok mu gezdin sen?
Yani evet.
Ee, tamam o zaman. İyi hadi öptüm. Bye.
Bye.